Merhaba ve kaynaklar üzerinden yaptığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün 20. yüzyılın bilim ve düşünce dünyasını şekillendiren iki dev isme, yani Albert Einstein ve J. Robert Oppenheimer'a bakıyoruz. Elimizdeki temel kaynak da Silvan S. Schweber'ın Einstein ve Oppenheimer, Dehanın Anlamı adlı kitabı. Oradan önemli pasajları ele alacağız. Şimdi bu isimleri duyunca akla hemen ne geliyor? Muhtemelen atom bombası, E eşittir mc kare, belki o meşhur dağınık saçlı dahi imajı.
Evet, klasik imgeler.
Aynen. Ama bugün amacımız biraz daha farklı. Bu imgelerin hani ötesine geçmek istiyoruz. Bu iki bilim insanı en büyük keşiflerini yaptıktan sonra bile dünyada nasıl anlamlı kalmaya çalıştılar, nasıl etkili olmaya devam ettiler? Bunu anlamaya çalışacağız.
Ve ne kadar farklı olduklarını da göreceğiz, değil mi? Kişilikleri, dünya görüşleri.
Kesinlikle. Birbirleriyle olan o karmaşık ilişkileri, çalkantılı bir dönemde bilime, siyasete, topluluğa nasıl yaklaştıkları. Yani işin insani boyutuna odaklanacağız biraz da. Dehanın, büyüklüğün ardındaki o arayışlar, çelişkiler.
Hı hı.
Peki hadi biraz açalım bunu. Kaynaklarımız bize şunu gösteriyor ki, bu iki figür sadece bilimsel devrimlerin öncüleri değil.
Değiller tabii.
Aynı zamanda derin kişisel mücadeleler veren, felsefi bir dayanak arayan, yani hızla değişen, tehlikeli bir dünyada kendi ahlaki pusulalarını bulmaya çalışan insanlar aslında.
Başlangıç noktası olarak kişilikleri alalım mı? İki dev isim ama dediğin gibi gece ile gündüz kadar farklılar.
Evet, inanılmaz bir zıtlık var.
Einstein mesela daha çok kendi içine dönük, bir tür yalnız gezgin.
Hı hı.
Derin felsefi kaygıları var, evrenin temel bir birleşik teorisini arıyor sürekli. Kendine güveni de müthiş, hatta bazen bu inatçılığa varıyor. O 1936'daki yerçekimi dalgaları makalesi olayı mesela.
Evet. Hakem eleştirilerini nasıl küçümseyerek reddettiği. Sonradan haklı çıktı tabii ama tavrı önemli.
Aynen, karakterini gösteriyor.
Princeton'daki son yıllarında kuantum mekaniği konusundaki o kuşkucu tavrı yüzünden biraz izole kalmış olsa da ilkelerinden hiç taviz vermiyor.
Doğru.
Mesela McCarthy döneminde o cadı avı sırasında öğretmen William Frauenglass'a çıkıp sorgulamalara karşı sivil itaatsizlik gösterin demesi gibi. Bu çok net bir duruş.
İşte karşıtlık burada daha da büyüleyici hale geliyor. Çünkü Oppenheimer tam tersi bir profil çiziyor.
Nasıl yani?
O, doğuştan bir topluluk kurucu. İnsanları etrafında toplayan müthiş karizmatik bir lider.
Evet.
Ama bu karizmanın altında derin güvensizlikler yatıyor. Gençliğindeki o bunalımı var mesela.
Hı hı.
Hatta fizikçi Wolfgang Pauli'nin onun hakkında belki biraz acımasız ama isabetli bir tespiti var.
Diyor ki kendi içsel sorunlarıyla yüzleşmekten kaçtığı için sürekli dış otoritelere, bir gruba, bir misyona ihtiyaç duyuyor.
İlginç bir bakış açısı.
Sürekli uyum sağlayan, ortama göre şekil değiştiren biri. Şey gibi, mitolojideki Proteus gibi.
Evet, şekil değiştiren tanrı.
Aynen ve çok pragmatik, yani sonuç odaklı. Karmaşık durumlar, belirsizlik onu çekiyor adeta. Eylem ve sorumluluk onun için kilit kelimeler.
Anladım.
Bunda gençliğinde aldığı eğitimin de etkisi var tabii. New York'taki Etik Kültür Okulu, orada bireyin toplumsal sorunlara katılımı, ahlaki sorumluluğu vurgulanıyor. Oppenheimer için mesele sadece düşünmek değil yani, somut bir şeyler yapmak, dünyada bir etki yaratmak.
Bu kadar zıt karakterler. Peki bu farklılıklar hayatlarının belki de en kritik noktası olan nükleer silahlar konusundaki tutumlarına nasıl yansıdı? Yani rollerini biliyoruz az çok.
Evet, roller belli.
Einstein'ın Leo Szilard'ın ısrarıyla Roosevelt'e yazdığı o meşhur mektup var, atom bombası çalışmalarını başlatan.
Evet.
Oppenheimer ise Manhattan Projesi'nin beyni, Los Alamos laboratuvarını kurup yöneten kişi.
Aynen öyle. Liderliği tartışılmaz orada.
Ama asıl ilginç olan savaş bittikten sonra yollarının nasıl ayrıldığı sanki.
Kesinlikle. Savaş sonrası dönem bu iki farklı yaklaşımın, hatta belki iki farklı ahlak anlayışının kristalize olduğu bir alan. Max Weber'in kavramları burada çok işe yarıyor aslında.
Hangi kavramlar?
Nihai amaçlar etiği ve sorumluluk etiği. Einstein tavizsiz bir şekilde tek bir çözümü savunuyor, global bir dünya hükümeti.
Evet, bunu çok duyuyoruz onunla ilgili.
Bu Weber'in nihai amaçlar etiği dediği şeye çok benziyor. Yani savunduğun nihai ideal neyse ona ulaşmak için ara adımlardan, uzlaşmalardan kaçınıyorsun. Einstein için nükleer çağda tek kurtuluş buydu. Bu yüzden Amory Reeves'in Barışın Anatomisi gibi kitapları müthiş destekledi.
Anladım.
Ve Oppenheimer'le bu konuda çok net bir fikir ayrılığı yaşadılar.
Peki Oppenheimer'ın yaklaşımı neydi o zaman? O da barış istemiyor muydu?
İstiyordu elbette ama yöntemi tamamen farklıydı. Oppenheimer çok daha pragmatikti. Weber'in sorumluluk etiği dediği yaklaşıma daha yakındı.
Yani?
Yani bu anlayış diyor ki bir eylemin öngörülebilir sonuçlarını dikkate almalısın ve mevcut koşullar altında yapabileceğin en iyi şeyi yapmalısın. Oppenheimer, dünya hükümeti gibi büyük bir idealin o anki politik gerçeklikte, yani Soğuk Savaş ortamında mümkün olmadığını düşünüyordu.
Daha gerçekçi bir bakış açısı belki de.
Belki de bunun yerine adım adım ilerlemeye inanıyordu.
Mevcut kurumları, mesela Birleşmiş Milletleri kullanarak nükleer silahları kontrol altına alabiliriz diye düşünüyordu.
Hı hı.
Nitekim savaş sonrası atom enerjisinin uluslararası kontrolü için hazırlanan Acheson-Lilienthal planının baş mimarlarından biri olması da bunu gösteriyor, bu pragmatik yaklaşımını.
Anladım. Yani özetle Einstein'ın idealist nihai amaçlar etiğiyle Oppenheimer'ın pragmatik sorumluluk etiği arasındaki fark, savaş sonrası neden farklı yollara saptıklarını açıklıyor büyük ölçüde.
Aynen öyle. Biri o değişmez ideali kovalarken diğeri o anın getirdiğiyle, mevcut şartlarla bir yol bulmaya çalıştı.
Bu sorumluluk etiği Oppenheimer'ı daha uzlaşmacı yapmış olabilir mi? Hatta belki bazıları tarafından yeterince ilkeli olmamakla eleştirilmesine yol açmış mıdır? Özellikle Einstein'ın o net tavrıyla karşılaştırınca. O nasıl oldu?
1949'da Sovyetler Birliği ilk atom bombasını deneyince ABD içinde biz daha güçlüsünü yapmalıyız, yani hidrojen bombasını geliştirelim mi geliştirmeyelim mi diye büyük bir tartışma başladı.
Einstein'ın tavrı neydi?
Einstein burada da yine kök nedenlere odaklandı. Asıl sorun yeni bir silah değil dedi, devam eden silahlanma yarışı ve Sovyetler Birliği ile siyasi bir çözüm bulma gerekliliği. H bombasına karşı çıkışının temeli buydu. Silahlanma yarışını körükler diye düşünüyordu.
Peki Oppenheimer ve başkanlığını yaptığı o Genel Danışma Komitesi GAC, onların ilk tutumu neydi?
Oppenheimer'ın başkanlığındaki GEK, başlangıçta H bombası programına çok güçlü bir şekilde karşı çıktı. Hem ahlaki nedenlerle, yani bu silahın potansiyel yıkım gücü korkunç, soykırım boyutunda olabilir dediler, hem de pratik nedenlerle. O aşamada teknik olarak yapılabilir mi o bile belirsizdi.
Ama sonra durum değişti sanırım.
Evet, siyasi baskı arttı, Soğuk Savaş gerilimi tırmandı ve Başkan Truman H bombası programını onaylama kararı aldı. İşte bu noktadan sonra Oppenheimer'ın tutumu biraz daha karmaşıklaştı.
Nasıl yani?
Programı kamuoyu önünde eleştirmedi mesela ama tam olarak desteklediği de söylenemez. Bu durum onun pragmatizminin, politik gerçeklikler içinde manevra yapma çabasının bir örneği olarak görülebilir. Ama aynı zamanda bazı eleştirmenler tarafından ilkesel bir duruş sergilememekle de suçlandı tabii.
Anlıyorum. Soğuk Savaş'ın o buz gibi rüzgarları ve özellikle McCarthy dönemi her iki bilim insanı için de zorlu bir sınav olmuş anlaşılan.
Hem de nasıl? Özellikle Oppenheimer için çok daha zordu.
Einstein daha rahattı sanki bu konuda.
Şöyle, Einstein zaten politik olarak daha net bir duruşa sahipti. HUAC gibi, yani Amerikan Karşıtı Faaliyetler Komitesi gibi yapıların ve Senatör McCarthy'nin başlattığı o cadı avının karşısında sesini yükseltmekten hiç çekinmedi.
Evet.
Entelektüellere, öğretmenlere ifade vermeyi reddedin diye çağrılar yaptı.
Çok ilkeli, cesur bir tavırdı bu.
Oppenheimer neden daha savunmasızdı peki?
Oppenheimer çok daha hassas bir konumdaydı. Geçmişteki solcu arkadaşlıkları, eşinin ve erkek kardeşinin Komünist Parti ile olan bağları iddiaları, güvenlik soruşturmalarında verdiği çelişkili ifadeler, bütün bunlar onun aleyhine kullanıldı.
Zor bir durum.
Kendini sürekli olarak hem hükümet içindeki He bombası lobisinin hem de o anti-komünist histerinin hedefinde buldu. Schweber'in kitabında anlattığı bir anekdot var, durumu çok iyi özetliyor bence.
Nedir o?
Oppenheimer, komünist sempatizanı olarak görülen bir grubun düzenlediği bir bağış yemeği var. Einstein'ın da oraya katılması muhtemel. Oppenheimer, Einstein'ı arayıp o etkinliğe gitmekten vazgeçirmeye çalışıyor.
Neden?
Muhtemelen amacı zaten pamuk ipliğine bağlı olan kendi konumunu daha fazla riske atmamak. Yani bu Oppenheimer'ın pragmatizminin belki de politik manevralarının sınırlarını gösteren bir an. Kendi güvenliğini koruma içgüdüsü o an için daha geniş bir dayanışma ilkesinin önüne geçmiş olabilir.
Peki Einstein bu duruma nasıl tepki verdi? Oppenheimer'ın bu zor durumunda yanında durdu mu?
Evet, bu çok önemli bir nokta. Bütün bu baskılara rağmen Einstein, Oppenheimer'ın 1954'teki o meşhur güvenlik soruşturması sırasında ona açıkça destek verdi.
Ne dedi mesela?
Kamuoyuna bir açıklama yaptı hatta. Oppenheimer'a sadece bir bilim insanı olarak değil, aynı zamanda büyük bir insan olarak hayranım gibi bir şey söyledi. Bu Einstein'ın kişisel sadakatinin ve ilkeli duruşunun net bir göstergesiydi.
Ama sonuç değişmedi.
Maalesef değişmedi. Oppenheimer'ın güvenlik yetkisi iptal edildi. Bu karar Oppenheimer'ı kamusal yaşamdan kopardı, psikolojisini derinden yaraladı, onu bir nevi iç sürgüne mahkum etti diyebiliriz.
İşin felsefi boyutuna gelelim mi biraz? İşte burası gerçekten ilginçleşiyor bence. Bilimsel başarıları, politik duruşları bir yana, bu iki devin dünyayı anlama biçimleri, yani felsefi dayanakları da birbirinden epey farklıydı, değil mi?
Kesinlikle. Hatta bu farklılık belki de kişilikleri ve hayata yaklaşımları arasındaki o temel ayrımın kökenini oluşturuyor diyebiliriz. Einstein büyük ölçüde Spinoza'dan etkilenmişti, 17. yüzyıl filozofu.
Evet, determinizm.
Aynen, evrenin akıl yoluyla anlaşılabileceğine, doğa yasalarının determinist olduğuna, yani her şeyin bir nedeni olduğuna ve bu yasalardaki uyumun insanda adeta dini bir huşu uyandırdığına inanıyordu. Buna kozmik din adını veriyordu.
Hı hı.
Ayrıca bireysel arzuların egonun ötesine geçme fikrinde Schopenhauer'dan da etkilendiği söylenebilir.
Temelde aradığı şey neydi? Evrenin altında yatan basit, birleşik ve akıllıca bir yapı.
O birleşik alan teorisi arayışı da bunun bir parçası.
Tam olarak öyle. Hayatının son 30 yılını buna adadı zaten.
Çok net bir arayış bu.
Peki Oppenheimer bu kadar net bir felsefi demir atmış mıydı yoksa daha mı eklektik, daha mı farklı yerlerden besleniyordu? Oppenheimer çok daha eklektikti, farklı, hatta bazen birbiriyle çelişkili gibi görünen kaynaklardan besleniyordu. Özellikle Doğu felsefesine, Hindu kutsal metinlerine müthiş bir ilgisi vardı.
Bhagavad Gita mesela.
Evet, Bhagavad Gita'yı orijinal Sanskritçesinden okuduğu biliniyor. Görev, yani dharma, kader ve eylemlerin sonuçlarına duygusal olarak bağlanmadan doğru olanı yapma, karma yoga gibi kavramlar onun düşünce dünyasında çok önemliydi.
O meşhur sözü de oradan değil mi? Trinity testi sonrası.
Aynen. İlk atom bombası testi sonrasında aklına gelen "Şimdi ben ölüm oldum, dünyaların yok edicisi" dizesi Gita'dan bir alıntı. Bu eylemlerinin o muazzam ve ürkütücü sonuçlarıyla yüzleştiği bir an aslında. Bunun yanı sıra Amerikan pragmatizmi geleneğinden de etkilendi. William James, John Dewey gibi düşünürler, bilginin mutlak olmadığı, bağlamsal olduğu, sürekli geliştiği fikri ona çok yakındı.
Ve tabii Niels Bohr etkisi var.
Belki de en önemlisi o. Akıl hocası olarak gördüğü Danimarkalı büyük fizikçi Niels Bohr'un tamamlayıcılık ilkesi. Kuantum fiziğinden doğan bir ilke bu.
Nasıl açıklayabiliriz bunu basitçe?
Şöyle diyor, bazı gerçeklikler, mesela bir elektronun hem parçacık hem dalga özelliği göstermesi gibi, tek bir bakış açısıyla tam olarak anlaşılamaz. Farklı, hatta birbirini dışlayan görünen tanımlar, gerçeğin bütününü kavramak için gereklidir, birbirini tamamlar.
Anladım.
İşte bu fikir, Oppenheimer'ın dünyayı algılayışını derinden etkiledi. O, Einstein gibi tek bir birleşik doğrudan ziyade çeşitliliği, karmaşıklığı, belirsizliği ve bilginin kaçınılmaz sınırlarını kabullenmeye daha yatkındı.
Harvard'da verdiği o William James dersleri de bu arayışın bir parçası o zaman.
Tam olarak öyle. Bilginin farklı alanları arasındaki bağlantıları, kopuklukları keşfetme çabasının bir ürünüydü o dersler.
Bu felsefi yaklaşımlar çalışma tarzlarına ve toplulukla kurdukları ilişkiye de yansımış sanki. Einstein, o yalnız gezgin, kendi düşünce dünyasında derinleşmeyi tercih ediyor.
Evet, kendi başına çalışmayı seviyor.
Oppenheimer ise tam tersi, sürekli bir entelektüel topluluğa ihtiyaç duyuyor. Ve gittiği her yerde, Berkeley'de kurduğu o teorik fizik okulu, Los Alamos, savaştan sonra yöneticiliğini yaptığı Princeton'daki İleri Araştırmalar Enstitüsü, IAS, bu topluluğu yaratıyor.
Bu çok doğru bir gözlem. Hatta kaderin bir cilvesi kariyerlerinin son döneminde Princeton'daki IAS'te aynı çatı altında bulundular. Oppenheimer 1947'de direktör oldu, Einstein zaten oradaydı.
Ve aralarında gerilimler yaşandı mı?
Yaşandı evet. Belirgin bir entelektüel ve hatta politik gerilim vardı.
Einstein, Oppenheimer'ın enstitüyü fizik ve matematiğin dışına taşıma, sosyal bilimcileri, tarihçileri, hatta şairleri dahil etme çabalarına biraz şüpheyle yaklaşıyordu.
Anladım.
Ayrıca Oppenheimer'ın hükümetle devam eden yakın ilişkileri, savunma konularındaki danışmanlık rolleri de Einstein'ın o tavizsiz pasifist ve dünya hükümeti yanlısı duruşuyla taban tabana zıttı tabii.
Oppenheimer'ın Einstein'ın ölümünden sonra onun hakkında yaptığı bazı yorumlar da tartışma yaratmıştı, değil mi?
Evet, özellikle 1965'te UNESCO'da yaptığı bir konuşma var. Bu konuşmada Oppenheimer, Einstein'ın son yıllarındaki entelektüel izolasyonunu, özellikle kuantum fiziğindeki yeni gelişmelerden nasıl koptuğunu ve birleşik alan teorisi arayışının nasıl sonuçsuz kaldığını vurguladı.
Bu biraz saygısızlık olarak algılanmış olabilir.
Evet, bazılarınca öyle algılandı, büyük bir ustaya karşı saygısızlık gibi görüldü. Ama Schweber'in de işaret ettiği gibi bu belki de Oppenheimer'ın kendi mirasını konumlandırma çabasıydı. Kendi pragmatik, topluluk odaklı, karmaşıklığı kucaklayan yaklaşımını Einstein'ın daha münzevi, ilkelerine sıkı sıkıya bağlı ama belki de zamanın ruhundan biraz kopmuş dehasıyla karşılaştırarak kendi yolunun geçerliliğini vurgulamak istemiş olabilir.
Yani onların o ömür boyu süren karmaşık, rekabet ve hayranlık dolu ilişkisinin bir başka yansıması aslında.
Aynen öyle.
Sonuçta Schweber'in kitabı ve elimizdeki bu kaynaklar bize şunu gösteriyor. Einstein ve Oppenheimer sadece bilimsel dehalarıyla değil, aynı zamanda karakterleriyle, ahlaki seçimleriyle, yaşadıkları dönemin baskılarıyla ve o bitmek bilmeyen anlam arayışlarıyla da büyük figürlerdi.
Evet, dehanın ötesinde çok daha fazlası var.
İki zıt kutup gibi duruyorlar gerçekten. Biri, evrenin sırlarını tek bir büyük teoride birleştirmeye çalışan, kendi içine dönük bir münzevi.
Diğeri ise parçalanmış, tehlikeli bir dünyada düzen, eylem ve entelektüel bir topluluk arayan karmaşık, karizmatik ama aynı zamanda evet, yaralı bir lider.
Ve kaynaklarımız gösteriyor ki, en parlak zihinler bile hayatın anlamı sorusundan, politik çalkantılardan, kişisel çelişkilerden, ahlaki ikilemlerden muaf değil. Onların hikayesi sadece bilimsel zaferlerin öyküsü değil.
Aynı zamanda ahlaki sorumluluğun o ağır yükünün, politik baskıların acımasızlığının ve insan olmanın getirdiği kaçınılmaz zaafların da birer öyküsü. Belki de buradan çıkarılacak en kalıcı derslerden biri şu olabilir: hayatta tek bir büyük başarıya imza atmak, çığır açan bir keşif yapmak bile anlamlı ve relevant kalma, yani güncel ve etkili kalma mücadelesinin bittiği anlamına gelmiyor.
Çok doğru.
Hem Einstein hem de Oppenheimer, kariyerlerinin zirvesinden sonra bile dünyayla bağ kurmanın, seslerini duyurmanın, kalıcı bir iz bırakmanın yollarını aradılar.
Ama bunu bambaşka stratejilerle, bambaşka felsefelerle yaptılar.
Evet.
Bu durum belki de kendi hayatlarımızda karşılaştığımız bir gerilimi de yansıtıyor. Bir yanda evrensel doğrular, temel ilkeler aramak, diğer yanda içinde yaşadığımız dünyanın karmaşıklığını, belirsizliğini, sürekli değişen taleplerini kucaklamak. Bu ikisi arasındaki o hassas dengeyi nasıl kuracağız?
Hangi noktada ilkelerden taviz vermemek, hangi noktada pragmatik olmak gerekiyor? Zor sorular.
Gerçekten öyle.
Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için teşekkürler. Umarız bu sohbet bu iki önemli figürü daha farklı, belki daha katmanlı bir gözle değerlendirmenize yardımcı olmuştur.
Umarız.
Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere.